Değerli Nesine Komün'de herkese merhaba. Günün kazandırması muhtemel 4 maçıyla her zaman olduğu gibi karşınızdayız. 101 kodlu Alanya Başakşehir mücadelesiyle başlayalım. Günün önemli Süper Lig maçlarından biri. Alanya'da Mesut Bakkal'ın tabii takıma bir hareketlilik getirdiği ortada. Özellikle son Gençler Birliği maçında kazanarak Alanyaspor önemli bir avantaj elde etti. Bu haftaya da umutlu çıkacaklarını düşünüyorum. Başakşehir'e baktığımızda zaten Başakşehir bilinen futbolunu yine oynamaya devam ediyor. Arda Turan'ın sakatlığı vardı. Arda Turan'ın sakatlığı geçti. Bu maçta da Abdullah Avcı tabii görev verdiği takdirde Arda da takımdaki yerini alabilecek. En azından kulübede olması bile Abdullah Avcı'nın elini güçlendiren bir faktör. Ben bu karşılaşmada iki takım da gol atacağını, skora katkı yapacağını düşünüyorum. 2.5 üstü 1.45'lik oranıyla cazip gözüküyor. 102 kodlu Mainz Schalke maçıyla devam edelim. Ligde son 3 maçını kazandı Schalke ve Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılma konusunda da önemli bir avantaj elde etmiş oldu. Schalke'nin bu saatten sonra bu hedeften kopabileceğini sanmıyorum. Mainz'de çok kritik bir dönemde bu maçta çok puan odaklı oynayacaklardır. İyi futboldan ziyade en azından bir puan hedefleyeceklerdir. Ben gol aralığının 2-3 golde kalacağını düşünüyorum. Oranda 1.80. Geçelim Serie A'ya. 104 kodlu Roma-Torino mücadelesi. Tabii Roma'yı da çok yakından takip ediyoruz. Cengiz Ünder'in müthiş performansı devam ediyor. Son olarak da Napoli gibi zor bir deplasmandan 4-2'lik bir galibiyet çıkardılar ki Cengiz de takım adına bir gol kaydetti. Ben Roma'nın bu karşılaşmada Torino'yu devireceğini düşünüyorum. Ev sahibi galibiyeti önemli bir tercih olabilir. Ayrıca sürpriz kuponlar arayanlar için ya da daha düşük bütçeli kuponlar için de Roma'nın handikaplı galibiyetini öneriyorum. Ve son olarak da 105 kodlu Girona Deportivo mücadelesi. Deportivo kötü günler geçiriyor. Düşme tehlikesini sezon başından beri hisseden bir takım. Mutlaka kazanması gerekiyor Deportivo'nun. Bu nedenle risk alan bir futbol oynayacaklarını düşünüyorum. Ama ilk 6 hedefini sürdüren Girona da rakibin alacağı bu riskten bulacağı boşluklarla daha çok skor üretebilir. Ben iki takım da gol atma ihtimali bu karşılaşmada yüksek görüyorum. Tercihim de 1.55'lik oranıyla gol var olacak. Evet, bu kuponda başarılar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.